Kekik yağının faydaları. Kekik, nane ailesinin bir üyesidir ve yemek pişirmek, gargara yapmak ve aromaterapi gibi yöntemlerde kullanılır. Çeşitli hastalıklara şifa sağlaması amacıyla kullanılan kekik yağının sağlık açısından da birçok faydası bulunmaktadır. Kekik yağı bilinen en güçlü antioksidanlardan biridir. Kekik bağışıklık, solunum, sindirim ve sinir ve diğer vücut sistemlerini destekler. Hormon düzeylerini dengelediği için hormonların en önemli esansiyel yağlarından biridir. Cilt sağlığını teşvik eder. Egzamayı tedavi eder. Ağız ve diş eti problemlerini giderir. Böcek kovucu özelliği vardır. Kekik yağı nasıl içilir diye merak ediyorsanız seyrelterek içmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Bir bardak suyun içine üç damla koyup karıştırdıktan sonra içebilirsiniz. Harici kullanımlarda ise bir çorba kaşığı zeytinyağı ya da badem yağı içine beş damla kekik yağı koyarak karıştırmanız ve bu şekilde uygulamanız gerekmektedir. Nerelerde kullanılır? Bitkisi daha çok demlenip çay olarak tüketilirken kekik yağı kozmetik ürünlere ilave edilir. Ağız gargaraları, merhemler ve aromaterapi yağlarına kullanılır. Kekik yağı şampuan, saç kremi, yaşlanma karşıtı cilt bakımı kremi ve ağız bakım ürünlerinde sıklıkla kullanılan bir üründür. Evet, şimdi daha önceden yirmi beş gün yaklaşık olarak daha önceden zeytinyağının içerisine karıştırdığımız kekiğimizi her gün biz bunu bu şekilde karıştırdık, çalkaladık ve şimdi yağımız olduğunu düşünüyoruz ve şimdi bunu süzme, süzme işlemini gerçekleştiriyoruz. Kokusu da çok güzel oldu. Evde kendimiz doğal yaparsak daha güvenilir, daha güzel. En azından bir emeğimizin karşılığı. Biz böyle videoları daha da paylaşmayı düşünüyoruz. Eğer bize destek verirseniz, kanalımıza da abone olursanız devamını göreceğiz inşallah.